Ben Şevazi Hatıra Şenkon. Genellikle ilk ismim e, Farsça olduğu için e, her yerde e, söylemiyorum ama Hatıra ismiyle daha çok tanınıyorum. on yedi Ekim iki bin yirmi ikide Boğaziçi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'ndeki öğretim görevlisi kadrosundan e, emekli oldum. Boğaziçi Üniversitesi ile ilk tanışmam çok küçük yaşta, bin dokuz yüz altmışlı yılların ortalarında, daha Boğaziçi Üniversitesi kurulmadan Robert Kolej'in geçerli olduğu dönemde Amerikalı profesörlerin yaptığı seminerlere ablamı seminer sonunda almak üzere geldiğimizde bu kampüsle tanışmıştım. Artık kader mi diyeceksiniz <laughs> ya da e, tarihin cilvesi mi? bin dokuz yüz seksen birde İstanbul Gazetecilik ve Halkla İlişkiler Yüksekokulu'nu bitirdiğim zaman hocalarımın tavsiyesiyle Boğaziçi Üniversitesi'nin Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümüne, o zamanki adıyla Siyaset Bilimi Bölümüne yüksek lisans için başvurarak tekrar bu kampüsle kucaklaştım diyeyim. Çünkü çok sevdiğim bir lokasyon. Hem tarihsel olarak hem doğal güzelliği açısından beni büyüleyen bir ortam ve sınavlarda başarılı olarak önce hazırlık okuyup ardından da yüksek lisansımı tamamladım. O arada askerlik görevimi yerine getirdim. bin dokuz yüz seksen dörtte araştırma görevlisi olarak kadroya dahil oldum. Siyaset Bilimi bölümünde başladım. bin dokuz yüz doksan iki Ekim'inde de o zamanki asistanı olduğum Siyaset Bilimi bölümünün bölüm başkanı Üstün Ergüder'in rektör seçilerek atanması sonucu fakülte sekreterimiz Azade Hanım'ın rektörlük özel kalemine geçişi sonrasında o zaman dekan olarak Siyaset Bilimi bölümünden seçilmiş olan İlkay Sunar'ın önerisiyle Siyaset Bilimi bölümündeki görevimin yanı sıra İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Fakülte Sekreterliği görevine vekaleten başladım. Daha sonra da vekaleten başladığım bu görevde emekli oluncaya değin önce uzman kadroda sonra öğretim görevlisi kadrosunda çalışmalarıma devam ederek bu fakülteye ve üniversitenin geneline hizmet vermeye çalıştım. Benim için çok zevkli bir hizmet süreciydi. Çok sorunlu dönemler, zor koşullar içinde çalışmalar olmasına rağmen adeta bu hizmet aşkıyla, bir hocamızın deyimiyle pir aşkına çalışarak üniversiteye katkıda bulunmaya, öğrencilerle bir arada olmaya ve onların yaşamlarına bir şeyler katmaya gayret ettim. Benim için manevi olarak çok tatmin edici bir süreçti. Mesela iki üç tane çok önemli olay vardır. Onlardan ikisinden bahsedeyim. Bir tanesi, ben tam hazırlık okumak üzere, yani buraya kabulümü mütakip İlk üniversiteye adım attığım noktada Atatürk'ün yüzüncü doğum yılı nedeniyle çok büyük bir Atatürk konferansı düzenlenmişti. Ben çok etkilenmiştim ve o toplantıya katılan konuşmacıların Türkiye üzerindeki değerlendirmeleri halen çok büyük önem taşıyor. Bu büyük toplantı salonu dediğimiz, B T S dediğimiz şu andaki Albert Longhol Kültür Merkezi'nin büyük salonunda gerçekleşmişti. Ben Atatürk üzerine yapılmış bugüne kadar öyle bir toplantıya rastlamadım. Bir, bir kısmı burada, bir kısmı da Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşen bir e, uzun sempozyumdu. Orada Türkiye'nin e, geleceğine yönelik de ve Atatürk'ün e, Atatürk'e özgülenmiş bir toplantı olmasına rağmen Türkiye'deki milli yapının irdelendiği çok e, güzel bir konferanstı. bin dokuz yüz doksan sekizde biz Boğaziçi Üniversitesi'nde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin kırkıncı yılı için bir şey yapmak istedik. Çok güzel bir kırkıncı yıl kutlama programı yaptık. O benim anılarımda ve belki de Boğaziçi Üniversitesi'nin genelinde bir daha zor yaşanır, çok önemli bir dönüm noktasıydı. Bu bulunduğumuz orta alanda büyük bir konser de yapıldı o nedenle ilgili. Merton Miller diye dünyaca ünlü bir iktisatçı konuşmacı olarak geldi. Ve o gün konserin yapıldığı günü hatırlıyorum. Biz gecenin ikisine kadar o konserle ilgili çalışmalar yaptık. Havai fişek gösterileri ve Fahir Atakoğlu'nun konseriyle burada yeşillik alanda yayılı mezunlar, izleyicilerle olağanüstü bir konser yapılmıştı. O anılarımda hala unutamadığım bir anıdır. Fakat ne yazık ki onun video kayıtları falan yok. O dönemde bugünkü kadar dijitalleşme olmadığı için o kayıtlar yok. Bir de binamızın yüzüncü yılında da öyle bir etkinlik düzenlemiştik. O, o zaman da onun fotoğrafları falan var. Çok hoş eski mezunlarla güzel anılarımızı paylaşmıştık. Onları hiç unutamıyorum. Tabii bu üniversite, üniversite yapan en önemli unsur öğrenciler bence. Diğer üniversitelerden farklı olan da buraya gelen öğrencilerin hem çok yüksek kalibreli öğrenciler oluşu hem de çok değişik yapılardaki gençlerin aynı ortamda çok güzel bir armoni içinde öğrenim gördükten sonra bu üniversiteden mezun olarak değişik alanlarda çok daha etkin ve daha mezun olmadan alanlarını seçmiş olarak hayata atılabiliyor olmaları önemli bir özellik. Burada tabii öğrenci kulüplerinin ve buradaki belki doğanın vermiş olduğu bir önemli özellik içinde yoğruluyor bu öğrenciler. Tabii ki çok iyi öğretim üyeleri, çok iyi binalar, çok iyi laboratuvarlar falan bunlar sayılabilir ama bunlar zaten olması gereken şeylerdir. Esas Boğaziçi'ni Boğaziçi yapan buraya gelen öğrencilerdir bence ve öğrencileri de sanıldığı gibi biz seçmiyoruz. O öğrenciler buraya kendileri geliyorlar ve onlar bu üniversitenin kalitesini yükseltiyorlar aslında. Geçtiğimiz son yıllarda epey tartışma konusu oldu Boğaziçi Üniversitesi'nde işte öğrenci kalitesi düşecek falan diye. Tam tersine bu üniversiteyi ayakta tutacak olan ve geçmişten geleceğe taşıyacak olan da bu öğrencilerin yapısıdır. Hayatıma çok şey kattığına inanıyorum. Bir kere doğayı çok seven ve aslında Türkiye'deki çevre konusunda da ilk araştırmaları falan yapan bir kişi olarak doğal <clears throat> ortamını bu üniversitenin çok seviyorum. O bana çok büyük katkı yapmıştır. Ayrıca buradaki çalışma ortamı ve üniversitenin genel yapısı, öğrencilerin her biri buradaki öğretim üyesinden en alt düzeyde çalışan çalışanına kadar bütün kadronun etkileşim içinde kattıkları beni çok etkilemiştir. Ben büyük bir zenginlikle buradan ayrıldım ve hala onu taşıyorum. Ve bunu da gelecek kuşaklara ve çevreme, diğer üniversitelere aktarmaya çalıştım. Görevim boyunca ve görevim sonrasında da buradan başka üniversitelere giden ya da başka üniversitelerde çalışmakta olan kişilerle bu deneyimlerimi paylaşmaya çalıştım. Örneğin öteden beri ben kitaplara olan tutkum, çevreye olan tutkum hep beni birçok insanla buluşturdu. Birçok kütüphane hiç farkında olmadan katkılar yaptım. İşte on sekiz Mart Üniversitesi'nden tutun Okan Üniversitesi'ne falan varıncaya kadar. <laughs> Ben emekli olurken de bana plaketler falan verdiler. Oradaki kütüphanelerin birçoğuna buradan ben kitap göndermişim falan. Ben farkında değilim. Bunları doğal olarak yaptım. Ya da öğrencilerde iz bırakıyor bazı şeyler. Ben farkında değilim. Mesela bir öğrenci ödeviyle ilgili bir şey istemişti. Bana sonrasında gelip böyle sıkılarak bir kitap armağan etti falan. Kitabın içine yazmış, üniversiteyi üniversite yapanların en başta gelenine diye. Bu benim için en büyük iltifat ve en büyük, yani burada e, kişilerin, kurumların e, verdiği ödüllerin çok ötesinde bir e, şey. Aynı şekilde <laughs> hiç gülünç belki bir olay. Ben hiç bu dijital dünyanın gelişimiyle bazı şeylerin izlenebilirliği tabii çok artıyor. Kar yağdığında sosyal medyada bir Paylaşım okudum e, Facebook'ta. Bir eski mezunumuz kar yağmıştı seksen yedi yılında ve burası e, bir hayli zorluk çekmiş. Etiler'e kadar yollar kapanmıştı filan. O, o tarihte bu öğrenciler arasında bir şey olmuş. Bir problem var ve sınavları olacak, sınav yapılamayacak falan. O kaotik dönemde diyorlar ki bir, mutlaka Hatıra Bey oradadır. <laughs> Beni aramışlar, ben o sorunu çöz-, çözmüşüm o tarihte. Ben farkında değilim, doğal olarak benim yaptığım şey. Ama öğrenciler de hep bunlar iz bırakmış ve bunlar hoş anılar olarak anlatıyorlar. Bunlar benim için çok önemli. Yine hizmetlilerimiz olsun, işte Kennedy Lodge'dan tutun da e, konserlerdeki arkadaşlarımıza, kurumsal iletişimdeki arkadaşlarımıza varıncaya kadar hepsinin bende bıraktığı çok güzel izler, anılar vardır. Sorulunca hemen anlatamıyorum bazı şeyleri ama inşallah günün birinde bunları derleyip toplayıp yazmayı da düşünüyorum. Biliyorsunuz bu Boğaziçi Üniversitesi Robert Kolej'in geleneği ve mirası üzerine kurulmuş olan bir üniversite. Bunu bin sekiz yüz altmış üçten başlatmakla birlikte üniversitenin esası bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş sekiz sürecindeki kuruluş aşamasıyla başlıyor. Ve esas üniversitenin yapılanma ve kurumsallaşma süreci bin dokuz yüz yetmiş birde başlamış olan bir şey. Burada büyük emekler var ve Türkiye'ye özgü yeni bir kurum yaratma bilinciyle çalışmış olan çok önemli bir çekirdek kadro var. Bu kadronun bu üniversite için emekleri hiç unutulamaz. Ben bunu bu kırk yıllık süreç içinde inceleyerek birçok yerde kendi tanık olmadığım kayıtlardan da öğrendim. Ve hala onların kayıtları var ve onların kaybolmaması için uğraşıyorum. Bunlar aslında yazılması ve dünya çapında bu üniversite kültürümüz açısından irdelenmesi gereken bir konu. Tabii Robert College döneminde burası bir yüksek okul. Yani burası bir üniversite değil. Çoğu Amerikalı hocaların ya da yabancı hocaların olduğu, evet kaliteli sayılabilecek bir okul ama bir üniversite değil. yetmiş bir yetmiş sekiz sürecinde üniversite olmasına karar verildikten sonra burada büyük bir o zamanki üniversiteler yasasına da uymayan bir altyapı olduğu için çok emek verilerek yeni bir üniversite modeli oluşturulmaya çalışılmış. Ve o tarihlerde Robert College dönemindeki İdari Bilimler Yüksekokulu'nun üzerine İdari Bilimler Fakültesi oluşturulmuş. Yani daha sonra İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olarak seksen bir seksen ikide Yükseköğretim Kurulu'nun kurulmasıyla birlikte adlandırılacak olan fakültemiz bugün o altyapı üzerinde oluşturulmuş olan bir fakülte. Bence her şey eskiye oranla daha iyiye evriliyor. Tabii kötüye giden bazı noktalar olabilir ama bu kurumun en önemli özelliklerinden biri de bu tür böyle kaotik diyebileceğimiz ya da negatife giden noktalarda onu fırsata dönüştürme esnekliğine sahip olan bir geleneğe sahip olmasıdır. Burada en önemli şeylerden biri de bu bilerek ya da bilmeyerek ya da ne bileyim bu yaşam biçimi içinde oluşturulmuş olan uzlaşma kültürüdür. Yani e, siz eğer uzlaşamıyorsanız zaten sorunları çözmede hep tıkanırsınız. Yani taraflar oluşur ve birbiriyle çatışırlar. Buradaki en önemli e, özellik Boğaziçi Üniversitesi'nin Boğaziçi Üniversitesi yapan, buraya çeşitli kesimlerden gelmiş öğrencisi, öğretim üyesi, çalışanı, bütün kadro zaman içinde çok çabuk bir biçimde uyumlaşarak, bir armoni yaratarak bu kurumu ayakta tutmuşlardır bugüne kadar. Ve bugünden sonra da aynı şeyin olacağına inanıyorum ben. Çünkü bu, bu şeyler olacaktır. Yani bir yerde hareket olduğu zaman ondan korkmamak <laughs> lazım. E, durağanlaşmaya başladığı zaman iş daha kötüye gider ve birikir, e, patlama noktasına gelir. Geçmişte böyle şeyler bir takım ara dönemler olduğunu ben gözlemledim. Onun sonucu olarak da bugün bazı darboğazlarla karşılaştığımız inancındayım. Keşke o dönemlerde daha proaktif olabilseydik. Üniversitenin, fakültelerin yapısında daha geliştirmeye yönelik şeyler, aşamalar kaydedebilseydik. Üniversitemizdeki bu son dönemde gündeme gelen ve bir ölçüde gerçekleştirilen yeniden yapılanma, yeni fakültelerin oluşturulması aslında son dönemin gündemde çok sıcak olarak gündeme gelen ancak geçmiş çok eskilere dayanan bir arayışın sonucu bence. Çünkü zamanında da Yükseköğretim Kurulu kurulduğu zaman bu üniversitenin kurumsal yapısı, fakültelerin isimleri, bölümler vesaire değişime uğradı. Ama o dönemlerde bu özellikler korunarak bir şekilde adaptasyon sağlandı. O zamanki hocalarımızın ve dekanlarımızın, atanmış olan rektörümüzün filan çabasıyla olan şeylerdi bunlar. Günümüzde de bunu yapabilmemiz lazım. Bazı şeyleri böyle sab- akşamdan sabaha çok üzerinde düşünmeden yaparsak onun getirdiği bazı huzursuzluklar ya da adaptasyon güçlükleri olabiliyor tabii. Ama yapılması gereken, elzem olan bir yeniden yapılanma ve kurumsallaştırma gereği var bu üniversitede. Ben onun inancındayım. Çünkü ben kendi yaşamımda da o görevde bulunduğum sürece onun sancılarını gördüm.
Yani fiziki olarak çağa uygun yeni fakültelerin, bölümlerin yapılandırmasında, kadrolarında, bu kadroların alınan öğrenci sayısıyla ve diğer idari kesimdeki elemanların düzeyi sayısıyla uyumlaştırarak bir yeni boyuta evrilmesi, çağdaş yapıya ulaştırılması için yapılması gereken çok şey var. Bizim İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bağlamında konuşacak olursak, bin dokuz yüz seksende zamanında Profesör Doktor Şerif Mardin'in Türkiye'de bir yenilik olarak ortaya koyduğu Sosyal Bilimler Bölümü o tarihte değiştirilerek genel Türkiye'deki üniversite yapısına uydurularak Sosyoloji ve Psikoloji bölümleri Fen Edebiyat Fakültesi'ne, ki o zaman öncesinde Temel Bilimler Fakültesi olarak anılıyordu. Siyaset bilimi, iktisat ve işletme bölümleri de İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi çatısı altında devam ettirilmişti. Hatta siyaset bilimi de ODTÜ ve Bilkent örneğine uygun olarak kamu yönetimi bölümü olarak adlandırılmıştı. Oysa kamu yönetimi içeriği yoktu siyaset biliminde. Sonradan tekrar doksanlı yıllardaki gelişime de paralel olarak isim yine değiştirildi. Siyaset bilimi uluslararası ilişkiler oldu vesaire. Yani sonuç itibariyle üniversitedeki bu yapılanma gereği ve bununla ilgili olarak çalışmalar aslında yerinde çalışmalar. Fakat bunun bütün birimleri ve görüşleri alarak, değerlendirerek bunları çok iyi Ankara'ya yansıtarak gerçekleştirilmesi önemli olan bir unsur. Şimdi yapılmış olan bir, bir şey var, ortada bir plan var. Bu planın çok iyi uygulamaya konulması için gerekenleri yerine getirmek lazım her aşamada. Zor bir soru aslında, üstelik bana sorulan <laughs> son sorulardan, çünkü müzikle de ben Boğaziçi Korosu iki bin üçte kurulmuş olan Boğaziçi Korosu'nun iki bin on ikiden itibaren bir koristi olarak da Türk sanat müziği açısından tabii bir de diğer korolarımız var. O açıdan çok hem güzel hem cevaplaması zor bir soru. Belki işte bu şey, bir şarkısın sen diye var ya, bir ömür boyu <laughs> sürecek. Öyle bir şey olsa gerek Boğaziçi Üniversitesi. Bütün kuşlarından kedilerine, köpeklerine varıncaya kadar bütün burada yaşayanlarla oluşturulan bir şarkı bence.